İçimde bir dert var. Kemirip duruyor içimi.
Mevzu ne?
İhanet.
Bu hayatta kimseye güvenmemem gerektiğini çok güzel öğrettin.
Herkes beni merak ediyor ama ben de Dinçer'i. Fulya'yı Dinçer mi öldürdü?
Artık son darbeyi vurma vakti geldi.
Eşref bu saatten sonra senin yüzüne bakmaz.
Bu bölümün ana teması güven olacak, çünkü artık dizide kimse kimseye tam olarak güvenemiyor. Aile büyüklerinin sakladığı sırlar çatıyı zorlamaya başlarken, düşman karakterlerden biri bu gerilimden faydalanıp bir sabotaj girişiminde bulunabilir. Öte yandan, Rüya ve izleyiciyi derinden sarsacak olan Eşref'in geçmişine dair bilinmeyen detay, bu bölümde yavaş yavaş yüzeye çıkar. Bu büyük sırrın açığa çıkmasıyla birlikte dizideki gizli planlar da birer birer ortaya dökülmeye başlar. Veya ailesinin baskısı ile Eşref'e olan duyguları arasında sıkışıp kalan karakter, ikili arasında sert bir çatışmanın fitilini ateşleyebilir. Bölümde ise dizinin tonunun ciddi şekilde sertleştiğini görüyoruz, çünkü artık maske takan herkes, maskesini düşürmek zorunda kalacak.